Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik bir tarifle geldim. Bu tarif Almanya'da çok deneniyor ve çok seviliyor. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Sadece yarım kilo patatesiniz varsa bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Dilerseniz yapımına başlayalım. Öncelikle 4 adet, yani toplamda 500 gram patatesim var. Kabuklarını soydum, güzelce yıkadım. Şimdi patateslerimi büyükçe doğruyorum ve patatesleri kaynatacağım. Patateslerimi bu şekilde tencereye koydum. Üzerine geçecek kadar kaynar su ilave ediyorum. Yumuşayana kadar haşlayalım. Evet, patateslerim haşlandı. Daha çabuk haşlanmaları için ben kaynar su kullandım. Ve bu şekilde derince bir kaba aldım. Şimdi patateslerimi eziyorum. Patatesleri bu şekilde ezdik. Bu kıvamda olması gerekiyor. Üzerine 2 tutam tuz ilave ediyorum. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber. Karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 1 su bardağından bir parmak eksik mısır nişastası ilave ediyorum. Burada gördüğünüz 2 yemek kaşığı ama az geldi. O yüzden tam ölçüsü bu şekilde 1 su bardağından bir parmak az olacak şekilde. Yarım demet de ince kıyılmış maydanoz ilave ediyorum. Ve bu şekilde karıştırıyorum. Evet, kıvamımız bu şekilde olmalı.
Hamuru 5 eşit bezeye ayıralım. Bezeleri elimizde toparlayalım. Evet, bezeyi bu şekilde silindir haline getirdik. Çok da fazla ince yapmayalım. Bu şekilde elimizde şekil verdik. Şimdi çatalla hafif bastırarak şekil veriyoruz. Üzerine çiziyoruz. Yaklaşık 5-6 santim kalınlığında, yani 5-6 santim uzunluğunda parçalar halinde kesiyoruz bu şekilde. Tabağa biraz galeta unu aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı parmesan peyniri ya da eski kaşar peyniri rendeliyoruz. Ben parmesan peyniri bulamadım. O yüzden parmesana en yakın olan eski kaşar kullanıyorum. Siz parmesan da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı kadar rendelemeniz yeterli olacaktır. 1 adet yumurtayı kırdık. Üzerine bir çimdik tuz serpip çırpıyoruz.
Kestiğimiz hamurları önce yumurtaya, daha sonra galeta ununa buluyoruz. Bu şekilde. Önce yumurtaya batırıyoruz, daha sonra galeta ununa bandırıyoruz. Patatesli hamurumuzu kızgın yağda kızartalım. Evet, altın rengine dönünce bu şekilde çeviriyoruz. Arkalı önlü kızartalım. Evet, bu şekilde iki tarafları da pişti. Bu renge geldiğinde pişmiş demektir. Ocaktan alabiliriz. Evet, bugün sizlere Almanya'da deneme rekorları kıran bu tarifle geldim. Sadece yarım kilo patatesle bu harika lezzeti siz de deneyebilirsiniz. Çocuklarınız gerçekten çok beğenecektir. Videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere.